Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bugün böyle bezelye kara bakla ekeceğiz. Bunu e, dondurucuya koydum böceklenmemesi için. Kuruduktan sonra bir hafta durdu, çıkarttım. Hiç böceklenmiyor böyle. Hatırlarsınız burada böyle e, kızartma kabaklarımız vardı. Oğlum da dün sağ olsun sürü vermiş burayı. Çok güzel olmuş kesem. Tavlu olmuş böyle. Böyle çok güzel olmuş toprağım. Buraya da şimdi bunları ekeyim, sıra sıra dikeyim diye düşündüm. Sağ olun. Şimdi ben, beni izleyin, ben de yapayım. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Üstüne basıyorsun ki iyice olsun değil mi babaanne?
Ha, olur, üstüne basınca katı olur, daha güzel olur. Şimdi bunu da öyle yapmıştım. Dolaba koymuştum. Böceklenmedi. Bak bu ta geçen seneden kararmış ama biter gene. Bu tarafına da kara bakla ekeceğim. Şimdi zamanı, ekim zamanı, ekim ayı. Şimdi kapatıyoruz. Baklamızı ektik. Kapatıyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatalım. Allah kısmet olan kullarına yemek nasip etsin. Bir sağdan bir soldan kapatırız.
Bunlar şimdi kara baklaydı.
Ha, evet, kara bakla bunlar. Bitmişlerini de gösteririz. Yarın bir gün biterler bunlar. Ta kırk günde bitermiş bu da.
Ya.
He, kara bakla kırk günde bitermiş. Şey de e, neydi? Maydanoz. Ay şuraya çok dökülmüş. Maydanoz da kırk günde bitermiş. Görmemişim, çok dökülmüş.
Toprağım çok güzel. Allah'ım inşallah yemek de nasip eder. Kısmet olan kullarıyla. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi böyle kapattıktan sonra bir de sulayacağız mı?
Bunu sulamayacağız. Şunları sulayacağız. Mancarı. Sulamak istemez.
Ha, buna can suyu gerekmiyor o zaman.
Buna gerekmiyor ama mancarı diktiği mi gerekiyor. Onlara gerekiyor. Onların filizleri var çünkü. Bunlar ta filizlenecekler.
Ha, tohum olunca toprağa koy, gerisi...
Evet, Allah'a emanet.
Hmm.
Şimdi bezelyeleri kapatıyorum. Çok dikmem ben. İki sıra yapıyorum. İki sıra kara bakla, iki sıra bezelye yapıyorum. Yiyenimiz olmadığından çok dikme. Bu kadar yeterli oluyor. Güzel olursa yetiyor, artıyor. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizi yalnız bırakmadınız her zaman için. Sağ olun, var olun. Şimdi mancar fidemizi almaya geldik. Karadeniz yemeğinin birinci makbulü. Buradan alalım, dışarı dikelim fidelerimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Fidelerimiz böyle. Ekmiştim buraya ben bunlara. Böyle çok güzel fidelerim. Büyük değil, dikmesi kolay. Çok büyükleri dikmesi zor oluyordu. Böyle. Allah izniyle oraya dikelim. Yerimiz var.
Yemeği de yapılıyor, dolması da yapılıyor.
Evet. Yemeği de yapılır, dolması da yapılır. Herkes bilir. Kavurması da yapılıyor bunun. Mancarın kavurması da yapılıyor.
Buradakiler de büyümüş.
Buradakiler şey e, marul.
Maralı. İleride ne vardı?
Bunu patates haşlamasıyla çok güzel yemeği olur mancarı. Mancarı haşlayacak, patates haşlayacak, kavuracak. Çok güzel olur. Babam.
İleride ne vardı babaanne?
Hep böyle marul ıspanak var ama ot içinde temizlenecek.
Hmm.
Biberlerimiz var. Seramız işte. Maydanozumuz var. Böyle çok güzel maydanozumuzu kenarlara koymuştum. Oldu, oluyorlar. Soğanlarımız var şöyle. Soğanlarımızı biliyorsunuz zaten. Seramızı biliyorsunuz zaten.
Hadi bakalım. Bahçemize gidelim, bunları dikelim. Fidelerimizi dikelim. Hava çok güzel böyle, yapmanın zamanı. Bak çok güzeller bak.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Ne güzeller.
Maşallah.
Dikiverem dedim böyle.
Maşallah. Maşallah.
Çok güzel.
Maşallah.
Yemeği olur, dolması olur inşallah kısmet olur.
Tabii tabii.
İneklerimiz var illa.
Aha.
İlla. Hadi bakalım görüşürüz. Dikey de geleyim ben.
Şöyle atıyor ben sana.
İyi.
Ben sana oraya su götür.
Su var orada var. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarı bostana geldik. Allah'a şükür. Dikelim bakalım yerine mancarlarımızı. Geldik yerimize. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım dikmeye geldik. Dikelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Fidelerim çok güzel. Sıcak ama.
Evet.
Hava tutarlar inşallah.
Yeşil yeşil.
Evet. Köyümüze hoş geldiniz.
Bayağı da varmış fide.
Baba. Bartın'a hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Hepinize teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Allah ne muradınız varsa versin inşallah. Marul fidesi de gelmiş. Şuraya koyuverdim.
<laughs> Evet, bunlar da şimdi can suyu.
Evet, bu da can suyu tabii. Can suyu veriyoruz. Her diktiğin böyle bir canlıyı dikersen can suyu vermek zorundasın. Ektiğini vermeden olur ama diktiğini vermeden olmaz. Tutmaz hepsi.
Bunlar kaç güne büyür? Kendini toparlar.
Bunlar bir hafta sonra toparlamaya başlar. Tutacaklar, ondan uyanmaya başlarlar. Bir haftada anca tutar. İki üç günde tutar da. Bir kere daha sularsak daha güzel olur. Tabii yağmur yağarsa daha güzel olur. Mancarımız var ama işte gene de yapayım dedim. Hayvanlarımız var ya. Bir de fidem vardı, yapıverem dedim. Hayvanlarımız için. Kısmet olan birisi olur, belli olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sıra sarımsaklara geldi. Hani canlı yayında görmüştünüz ya. Akrabam vermişti. Onları sıra anca bugün geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Hatırlayanınız vardır canlı yayında. Şöyle seyrek seyrek dikeceğim şöyle. İnşallah güzel olur. Yerim çok güzel. Güzel olur inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize çok
Kökü aşağı gelecek değil mi?
Evet. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için Allah ne muradınız varsa versin inşallah.
Sarımsak da sarımsakmış ha.
Sarımsak çok güzeldir.
Taneleri kocaman.
Akrabamız verdi sarımsağı. Yerimiz de çok güzel inşallah olur. Ot çok oluyor bizim ot. Onun için seyrek yapıyorum otun arasından yonması olsun diye. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım olur da inşallah güle güle yeriz. Kısmet olan kullarıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Bugüne kısmetmiş.
Hava da çok güzel.
Hava, hava güzel.
Yaz gibi sanki.
Ondan sonra hasta falan oldum, yapamadım. Bugüne kısmetmiş. Ne yapalım? Çok şükür. Allah'ım şükürler olsun. Selamünaleyküm. Biz işlerimizi hallettik. Sarımsağımızı, bezelyemizi, karabaklamızı diktik. Mancarımızı diktik. Yorulduk, geldik. Hepinize çok çok selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.